Selamünaleyküm arkadaşlar. 8 Mayıs 2021 Cumartesi Kadir Gecemiz. Allah bu mübarek günün yüzü suyu hürmetine cümlesine cümlemize hayırlı, sağlıklı, huzurlu bir ömür nasip etsin inşallah. Hayırlı ana, hayırlı baba, hayırlı evlat, hayırlı kardeş. Kısacası her şeyin hayırlısını hakkımızda nasip etsin inşallah. Amin. Şu an Seyfi kardeşimle Efes'in Boğaz'da oturuyoruz. Biraz boğucu bir hava var bugün köyümüzde. Ne açık ne kapalı. Ben de sevmem aslında böyle havaları hiç. Net olması lazım. Ya açık ya kapalı. Değil mi? Evet. Ahmet abi de Esentepe'nin tanıtımını yapıyor. Kamera çekimi yapıyor şu an. Oruçlu oruçlu biz yukarı çıkmaya gözümüz kesmedi. Yani Seyfi kardeşimiz de
O kadar genç değiliz.
yani yaşlandık artık. Yaşımız oldu 18. Seyfi kardeşim.
Tüm arkadaşların Kadir Gecesi mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile olmasını nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Allah razı olsun kanka.
Cümlemizde.
Hopalık. Halen kum dolu. Ve adamlar işi bırakıp gittiler şu an. Bayramdan sonra geleceklermiş.
Bayramdan sonra da başlarlar herhalde büyük ihtimalle.
İnşallah. Efes'in Boğaz'ın son hali. Şu an bu şekilde. Bir silindir, iki su tankeri var. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler dilerim. Tekrardan Kadir Gecemiz cümlesine cümlemize her şeyin hayırlısını nasip etsin İnşallah. Allah'a emanet olun. Bu güzel gecenin kıymetini bilelim inşallah. Sabaha arınmış bir şekilde çıkmayı Allah Celle Celaluhu nasip etsin inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.